salakça araba kullanan insanlar her gün yaşadığımız Ba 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 ba. Bunlar kazalar ya. You stupid. <laughs> stupid motherfucker. <laughs> Abi neden yorum yapmıyorsun? Ceyda bir havalıp gelsene. Oha! <laughs> Dayan içeride gitti be Ha bir de vitesi geri atmaya çalıştı yine atamadı. Yani bu bol kar faciası abi, bu salaklık değil. ...2022 lan... ...oy şey izleyelim mi lan... ...dün gördüm izlemedim bak... ...2022'de... ...MMA vesaire knockoutları... ...ama böyle... Sadece profesyoneller değil ha. He. Her yerden almışlar. Çok eğlencelidir o video. Bas siktir oğlu. Yok lan maç ya spor bir şey olmaz ona. Dur bakarız ona şimdi şunu bir izleyelim. What <laughs> the <laughs> Ama bunlar bu sürücüleri... bu arkadaşları Türkiye'ye getirmek lazım ya. Bayağı bir tecrübe kazanırlar ha. What was that? Thankfully, it was a fire that was quickly extinguished thanks to the swift and courageous response <Sessizlik> of the Atlanta Fire Department. And once the area was secure, investigators from a number of different agencies began to. Şeyi izlediniz mi lan? Ambulansın önünü kesen hıyarı. Sağa sol, sağa sol yapan. Ne kafayla yaptı acaba? Mesela o adamın ben gerçekten tutuklanıp, yakalanıp hani ne yapmaya çalıştığını, neye ne nasıl ceza vereceğini, aman ne cevap vereceğini çok merak ediyorum. 800 TL cezan vermişler. Ehliyetini de almışlardır değil mi? Almışlar e yani bir zahmet. Amına koyayım. Çocuğun pantolonu çıkmış altından. Baba girse artık sal boş ver. Üff, tam hasar verecek köşe. geçici mi almışlar nasıl bir geçicilik o Kaza dediğim şey geri geri vurdu. <laughs> ne yapıyorsun? Allah Allah. Allah Allah. GTA'daki kafa önde kaldı galiba. Nasıl oluyor ya? Aa ben bir şey daha gördüm ya şu an Instagram'da. Bir şey söyleyeceğim. UFC alanındaki bir organizasyon bu tokat turnuvasını yapmaya mı başlamış? Ben öyle bir şey gördüm UFC'nin Instagram'ında. Mümkün mü böyle bir şey? Jesus. That arrived on time in Pennsylvania, but may end up getting a big a a big a The reason is because the envelopes they're in, the balance that are in, they don't have. Ya bizde daha epikleri var. Bunların kaz bunları kazaları da sinek ya. O. Oh. Dur bak şimdi bekle ben size videonun kralını söyleyeceğim. İnşallah güzeldir. 2022 MMA.